Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen bir yemek mağazasına bakacağız. Ve bugün Leyla ile birlikte sarı giyindim biraz uyusun diye ve bence biraz uyudu, çok tatlı. Evet, şimdi News'e gidip Navigate'e tıklayalım. Sanırım böyle bir yer arkadaşlar. Gidip bakalım. For me, I really like one. Aa, arkadaşlar buraya bir yer açılmış. Brown Cafe'nin arkasında. Burada bir tane hayvanı var. Ben de o hayvanı oyuna girince gördüm. Bir tane aldım. Yakında umarım açılır. Çok tatlı. Ve Leyla'yı çıkaralım. Burada biri var. Ne yazıyor biri mi? Evet, Looking diye biri var. Aa, Lotteria diye mi okunuyor acaba? <laughs> Çok komik karakterler. Tavuk varmış, burger varmış, spagetti varmış burada. Vay canına, fotoğraf varmış gerçekten. Ludi Loy. İkisinin ismi de benziyor. Acaba yeni yemekler gelmiş mi? Evet, gerçekten bir sürü yeni yemek <laughs> gelmiş. Bunları almayacağım diyorsanız hayır, tabii ki alacağım. Bunlardan hepsinden milyonlarca almak istiyorum. Aslında genelde buradaki bütün yani bu daha hızlıydı. Genelde ben inventörümdeki bütün yemekleri bitirmeye çalışıyorum ama bitmediği için genelde pes ediyorum. Shrimp burger. Ooh, cheese sticks. Ben bunlardan hep gerçek hayatta tatmak istemişimdir. Evet, burada spagetti var. Dın dın. Ne istiyoruz? Tavukları kaybolmuş. Arkadaşlar, downtown içinde tavuk arayacağız. Tavukları kaçmış. Bu görevi yapacağım. Özel bir şey verecekmiş çünkü. Kostüm mü verecekmiş? Evet. I will give you a special costume. Evet, ben bu arabayı bayağı kullanmadım. Tavukları arayalım. Tavuk dibimizde duruyordu. Chicken wing, chicken wing, hot dog, maloney, chicken and macaroni. Çok tatlı. Ama hızlı olmalıyız çünkü sadece 3 dakika var.
Orada bir tane gördüm. Gotta go fast. Ups. Bu tavuk hareket edip duruyor. Yerinde kalsana. Al. Evet. Parıldayan bir şey görüp görmediğimden emin olurum. Umarım bulabilirim. Olamaz. Sadece 2 tane buldum ve 2 dakikamız var. Olamaz. Çıkın. Tavuk gel lütfen, bir şey yapmayacağım. Tek seni elimde alacağım gıt gıt gıdakla. Bana ne? Ponçik tavuk neredesin? Olamaz, ponçik tavuklar kayboldu. Ne bu? Ha. Dın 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 dın. Ah, chicken. Sassy chicken. Seni ezmek istememiştim. Mega chicken. Sassy chicken, mega chicken. Okey bakın bakın bakın. Aslında ben nereye gidiyorum ya? Buralarda olma ihtimali bile yok. Uf, bir dakika kaldı. Mega chicken. 4 tane. Sanki yaklaşıyoruz. Chicken Wing nerede? Neden buradasın sen? <gasps> Aman tanrım. 6, 7. Hızlanmalıyım. Tamam. Sonuna kadar bir sürü chicken bulduk. Umarım 3 tane daha bulabiliriz. Sası chicken lütfen ortaya çık. Sana zarar vermeyeceğim ama burger alacaksın. Ben zarar vermeyeceğim. Chicken. 30 saniye kaldı, olamaz. Chicken. Hayır. Arabamı çıkardım yanlışlıkla. Yapacak bir şey yok. Hayır, tavuk kayboldu. Olamaz. Çoğunu bulmuştuk. Neyse arkadaşlar. Şimdi burger
Burger.
deneyelim. <laughs> Burger ve tavuğumuzu deneyelim. İlk HS tavuğunu deneyelim. <laughs> Çok bunu beklemiyordum. Çok komik ama acılı oldu gözüküyor. Acaba ne zaman geçecek? Çok lezzetli ama çok acı. Dans ediyoruz. İkinciyi deneyelim. Spagetti. Hadi ama. Gerçekten bu güzeldi. Ve cheese sticks çok güzel gözüküyor bu.
Evet. Burada bir burger var. Çok küçük ve çok tatlı. Bunu yemek istemiyorum. Çok tatlı çünkü. Ama bir ısırıkla bitiyor. Bu kötü aslında. Ve soya soslu tavuğumuza deneyelim. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.